Üçüncü Sınıf TÜRKÇE çalışma kitabı sayfa yüz doksan üç, yirmi beşinci soru. Bir metin verilmiş. Bu metinde merdaneli çamaşır makinesi ile ilgili hangisinden söz edilmektedir? bin dokuz yüz seksenli yıllardan önce bazı evlerde merdaneli çamaşır makinesi vardı. Görseldeki gördüğünüz makine. Bu makineler yarı otomatikti. Çamaşır yıkama için banyodaki musluğa takılan bir hortumla makinenin içine su dolduruluyordu. Deterjan da koyduktan sonra makinenin ayar düğmesinden çalışma süresi ayarlanıyordu. Makinenin içinde bir sağa bir sola dönen bir parça vardı. Böylece içindeki çamaşırlar çalkalanarak yıkanıyordu. Çamaşırlar merdane olarak adlandırılan ve dönen iki silindirin arasından geçirilerek sıkılıyordu. Burada arkadaşlar çamaşır makinesinin, merdaneli çamaşır makinesinin nasıl çalıştığı anlatılmaktadır. yirmi altı bir şiir vermiş. Bu şiirin ana duygusu hangisidir? Tarlalarda hoşa giden sarı, turuncu, pembe, mor. Birçok güzel çiçek olur. Bence güzeldir hepsinden gül, gelin yüzlü papatyalar, altın gözlü papatyalar. Rüzgar eser kah o yana, kah bu yana hep beraber dalga dalga eğilirler. Ferahlık verir insana güler yüzlü papatyalar, altın gözlü papatyalar. Burada arkadaşlar papatya anlatıldığından dolayı papatya sevgisi. yirmi yedinci soru, yine bir metnimiz var. Bu metnin konusu hangisidir diye soruyor. Evet, bu sorudaki metnimizin konusu arkadaşlar meteor ve göktaşları. yirmi sekizinci soruda bu metinde sözü edilen bilim insanları aşağıdaki konulardan hangisiyle ilgili bir çalışma yapmıştır? Hemen ilk bölümde arkadaşlar zaten bilim insanlarının köpeklerin ilk ne zaman ve nerede, nerede evcilleştikleri ilgili bir çalışma yapmışlar. Bundan dolayı cevabımız C şıkkı. Sayfa yüz doksan beş, yirmi dokuzuncu soru. Bu metinde susamurları ilgili hangisinden söz edilmektedir? Susamurları dünyanın pek çok yerinde ve ülkemizde yaygın olarak yaşıyor. Ancak bu hayvanların sayısı giderek azalıyor. Bu, bu da türün soyun ileride tehlike altına girme olasılığının olduğu anlamına geliyor. Bu nedenle susamurların yaşam alanlarının korunması gerekiyor. Susamurları proje kapsamındaki Fethiye Göcek, Köyceğiz Dalyan, Datça Bozburun ve Gökova özel çevre koruma bölgelerinde görülüyor. Evet, burada arkadaşlar susamurlarının korunması gerektiği vurgulanmıştır. otuzuncu soru. Bu metinde tekerlekli hayvan ile ilgili hangisine değinilmemiştir? Bir araştırma enstitüsündeki bilim insanları Sibirya bölgesinden aldıkları bir buz örneği içerisinde yaklaşık yirmi dört bin yıldır uyuyan bir tekerlekli hayvan buldu. Tatlı sularda yaşayan tekerlekli hayvan Mikroskopik boyutlarda bir canlı, donmuş hayvanın laboratuvar ortamında uyandırılarak yaşamına geri döndüğü, hatta çoğalabildiği belirtildi. Bilim insanları tekerlekli hayvanların bu kadar uzun süre sonra uyandırabilmesine etkili olan biyolojik mekanizmanın nasıl çalıştığını araştırıyor. Bu çalışmadan elde edilebilecek bilgilerden daha büyük organizmaların hücrelerini olumsuz koşullara karşı korumakta kullanabileceği düşünülüyor. A şıkkı mikroskopla görülecek kadar küçük olduğunu, evet burada mikroskopik boyutlarda bir canlı dediği için doğru. Diğer canlı türleri olan benzerliklerine, evet diğer canlı türleri olan benzerliklerinden bahsedilmemiştir. Binlerce yıldır uyuduğundan bahsedilmiştir. Biyolojik fonksiyonların çalışma biçiminden bahsedilmiştir. Cevabımız B şıkkı. otuz birinci soru, bir mektubumuz var. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıdakilerin hangisi Kiraz'ın bu mektubu yazma nedenidir? Canım arkadaşım Ela, öncelikle seni çok özlediğimi hatırlamak, hatırlatmak istiyorum. Beni merak ediyorsan iyiyim. Sınıftaki arkadaşlarımız ve öğretmenimiz de iyiler. Görkem ile bir araya geldiğimizde hepsini konuşuyoruz. O da sana bir mektup yazacağını söylemişti. Canım arkadaşım, sana sevineceğin güzel bir haber vermek için yazıyorum bu mektubu. Ailem yaz tatilinde Ayvalık'a gitme kararı aldı. Kararlarını bana ilettiklerine çok mutlu oldum. Onların bu kararı alma nedeni aslında seni çok özlemem. Bu şekilde hem seni ve yaşadığın yeri görme fırsatı bulacağım hem de orada bir süre kalarak güzel bir yaz tatili yapmış olacağız diyor. Bu bölüme kadar bile mektubun yazılış amacını anlayabiliriz. Evet, arkadaşına Kiraz'ın mektubunun amacı arkadaşına güzel bir haber vermek istemesi. Cevabı C şıkkı. otuz iki. Yukarıdaki besinlerin isimleri alfabetik sıraya göre yazılan hangisi? Baştan ikinci. Harflerine bakalım. Ayran A ile başlıyor. bir numara ayran olacak. Daha sonra P var, S var, Y var. P iki numara, S üç numara, Y yoğurt dört numara. Baştan ikinci iki numara peynir. otuz üç. Buna göre Beril hikayenin aşağıdaki bölümlerden hangisini yazmaktadır? Merhaba arkadaşlar. Ben Beril. Yeni bir hikaye yazıyorum. Hikayemin şu anda yazmakta olduğum bölümünde olaylar başlayıp gelişir. Evet, olaylar başlayıp gelişiyor. Okuyucunun merakının yoğunlaşması için çaba gösteriyorum. Hikayedeki kişilerin söz, duygu ve düşüncelerine yer veriyorum bu bölümde. Evet, başlayıp gelişmesi arkadaşlar. Gelişme bölümü. Cevabımız B şıkkı. otuz dört. Yukarıdaki yer alan duyurunun gönderilme amacı hangisidir? yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki otuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihleri arasında Yeşil Sokak'taki ağaçlara bakım ve budama yapılacaktır. Araçların sokağa park etmemizi rica ederiz. Evet, amacı arkadaşlar yapılacak çalışma için sokağa araç park edilmemesinin istenmesi. otuz beş. Aşağıdaki trafik işaretlerinin hangisinin anlamı yanlış verilmiştir? Okul geçidi doğru, dikkat doğru, ışıklı işaret cihazı doğru, yol, yoldaki çalışma anlamı yanlış, bisiklet giremez. otuz altıncı soru.
Bu tabloya göre aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Pazartesi günü yayınlanacak Türkçe dersinin konusu güvenli hayattır. Pazartesi Türkçe dersinin konusu, bakalım arkadaşlar, çocuk dünyası yazım kuralları diyor. Yanlış, cevabımız A şıkkında bulduk. otuz yedi. Bu görsellerin kullanıldığı metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Sağlıklı beslenme, sporun sağlığa yararlı, süt ve süt ürünleri, meyvelerin faydalı. Evet, metnin konusu arkadaşlar meyvelerin faydaları. Evet, metnin konusu arkadaşlar sağlıklı beslenme. otuz sekizinci soru. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bu dörtlüğe en uygun görsel aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız A şıkkı. otuz dokuz. Eda öğretmen öğrencilerine yazım yanlışlarını sembolleri öğretmek için bir etkinlik hazırlamış. Önce mesaj yazılacak ve mesajda yazımı yanlış olan ifadeler yenile butonuna basarak düzenlenip sonraki aşamaya geçilecek. Son basamakta düzenlenmiş olan metin ses butonuna basarak kaydetme aşamasına geçilecek. Oynat butonuna basarak etkinlik tamamlanacak. Buna göre etkinliği doğru tamamlamak isteyen bir öğrenci sırayla kaç numaralı sembolleri seçmelidir? Evet, önce mesaj yazılacakmış. Yani üç numarayla başlıyoruz. Daha sonra eğer yanlışlarımız varsa yenile ile devam ediyoruz. üç, iki olacak. Daha sonra ses ve en son oynatma. üç, iki, bir, dört cevabımız C şıkkı. Sayfa iki yüz kırkıncı soru. Yandaki görselin konusu hangisi olabilir? Evet, burada kan verme, kanı paylaşma, buradaki canlılara verdikleri besinler var. Burada yardımlaşma var arkadaşlar aynı şekilde. Evet, burada paylaşmanın önemini anlatan görseller var. kırk bir aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Arkadaşım Tuna köpeği Karaca'nın yemeğini verdi. Tuna özel isim büyük harfle yazılmış. Köpeğin ismi Karaca büyük harfle yazılmış. Doğru. Antalya ve Muğla'da hava bugün güneşli. İkisi de şehir olduğu için büyük harfle başlamalı. Doğru. Bugün Fatih Caddesi'ndeki tatlıcıya gidelim. Buradaki tatlıcı özel isim değil arkadaşlar. Yanlış. Kaç yıldır Ankara özel isim? Doğru. Yanlış olan C şıkkındaki tatlıcı kelimesi. kırk ikideki bir hafta boyunca satılan kitap sayıları var arkadaşlar. Buna göre hangisi doğrudur? En çok perşembe günü satış yapılmıştır. Perşembe değil, pazar günü. Yanlış. En az satışın yapıldığı gün cumartesidir. Evet, cumartesi. Doğru cevabımız B şıkkı. kırk üçüncü soru. Tahtada yazılan yönergeleri uygulayınız diyor. Buna göre aşağıdaki öğrencilerin hangisi yönergeyi doğru takip etmiştir? Kağıdın ortasına üçgen çizin. Evet, önce bir üçgen çiziyoruz. Üçgenin içine daire çiziyoruz.
Dairenin içine adınızın baş harfini yazıyorsunuz. Evet, burada Ayşegül dediği için baş harfi A olması gerekiyor. Elif'te E olması gerekiyor. Defne'de D olması gerekiyor. Yiğit'te Y olması gerekiyor. A dışarıda olduğu için yanlış. E dışarıda yanlış. D ve T içeride doğru. Ancak Yiğit'in baş harfi T olmadığı için Yiğit de yanlış. Doğru cevap C şıkkı Defne. kırk dört. Bu metinde numaralı sözcüklerin hangisinin yazımı doğrudur? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bayram ismi olduğu için buradaki Nisan ve bayram kelimeleri büyük harfle yazılması gerekiyordu. İkisi de yanlış. İzzet Baysal Caddesi. Caddenin ismi olduğu için arkadaşlar büyük harfle yazılması gerekiyordu. Yanlış. Cumartesi günü günler küçük harfle yazılır. dört numara doğru. kırk beş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harfini kullanmaya ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Çocuklar Selçuk Mahallesi'ne buluşup topu. Selçuk Mahallesi özel isim, mahalle ismi doğru. Okullar altı Eylül pazartesi günü açılacak. Burada belirli bir tarih verildiği için arkadaşlar pazartesinin P'si büyük olması gerekiyordu. Yanlış. Başım her sıkıştığında yanımda Gözde vardı. Özel isim doğru. Köpeğimiz Duman. Köpeğin ismi olduğu için büyük harf doğru. Yanlış olan B şıkkı. kırk altıncı soru hangi noktalama işareti açıklama yapılacak sözcük ve cümleden sonra konur? Evet, açıklama yapılacak. Açıklamadan sonra konulan soruyu arkadaşlar. Burada çocuklar parmak kaldırmış. İkinci soruda ise hangi noktalama işareti kısaltmalara ve sayılara gelen ekleri ayırmada kullanılır diye soru sormuş. Buna göre öğretmenin sorularının doğru cevaplarını öğrenciler hangisine verilmiştir? Evet, açıklamalardan sonra arkadaşlar iki nokta olması lazım. Erkan. Noktalama işaretlerinde ise kısaltmalara ve sayılara gelen ekleri arkadaşlar biz kesme işareti alıyoruz. Dolayısıyla cevabımız Erkan ve Özlem, B şıkkı. kırk yedi. Aşağıdaki cümlenin hangisinde büyük harfini kullanmaya ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Yaz tatilinde Mardin özel isim olduğu için büyük doğru. Aslı ile Emre, burada Emre'nin L'si büyük yazılması gerekiyordu. Yanlışlık yapılmış, cevabımız B şıkkı. kırk sekiz. Numaralı sözcükler anlamlı bir cümle oluşturduğunda kim sorusunun cevabı kaç numaralı sözcük olur? Dedem yem veriyordu kuzulara. Dedem bir, kuzulara iki, yem veriyordu üç ve dört olarak sıraladık. Kim veriyordu arkadaşlar? Dedem bir numara. kırk dokuzuncu soru. Arda elektriklenme ilgili bir deney tasarlamış. Deneyi yaparken her aşamayı fotoğraflamış. Her fotoğrafın altına da deneyin aşamasıyla ilgili açıklama yazmış. Ancak daha sonra iki fotoğraf ile bu iki fotoğrafın açıklamasının karıştığını fark etmiş.
Buna göre Arda hangi iki açıklamanın yerini değiştirirse karışıklık, karışıklık giderilmiş olur. Bire bakalım. Teneke içecek kutusunu yatay bir biçimde masanın üzerine koyun. Evet, görselde uyumlu bir numara. Doğru. Şişirdiğiniz balonu yünlü giysiye birkaç kez sürtün. Burada sürtmüyor arkadaşlar, şişiriyor. iki numara yanlış. Balonu şişirin ve ağzınıza düğümleyin. Evet, iki ve üç numara açıklamalar yer değiştirmesi gerekiyor. Cevabımız B şıkkı. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.